Arkadaşlar merhaba. Salih abinin yanındayız. Mardinli Salih. Namı değer bakkal. <laughs> Kızıl bir eke perçinli uçuracak bize. Kaldır abi. Bismillah dedik. Maşallah kompaya kalksa iyi puan alır.
Bütün başları böyle. Bütün على حمامي. أنا بقى إحنا كان جرب راسه عشان بعد.
Kuşumuz daralttı arkadaşlar. Durdura durdura çekiyoruz. Evet, bunun dedesini izlemiştim. yirmi beş otuz taklayla gidiyor. O zaman bilmiyorduk, İzmir'de herkes diyor kuş var. Biz de o kuşu zor beğeniyoruz. <laughs>
Salih abi en eskisi İzmir'in.
O kuşu zor beğeniyoruz Murat.
Bir tane biliyorsun
Sıkıştırıyor kendini bak.
Sıkıştıracak kendini, evet. Hiç durdurmayalım, bir tane seferini boşa yakalamayalım. Biraz şeyde giriyor ha. Gözü karadır, yamuluyor, şey yapıyor. Anladım Muratçım, bunun dedesini izliyoruz, yirmi beş taklayla gidiyoruz daha diyoruz. Daha bu azdır.
azdı.
Bilmiyoruz İzmir'de on metre iki, tak, <laughs> iki takladı taktiği.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama gidiyordu bunun dedesi.
Ben sana gelip yalvarmadım mı? Demedim mi bura böyle kuş yok İzmir'de?
<laughs>
Hayır. Ben sana anlatırken sen kale almıyordun yani.
elli altmış metre de gidiyordu. Ha böyle yani yirmi, yirmi takla, on beş takla.
Bu da elliden, elliden aşağı gitmiyor.
Ha, şey yapmıyordu.
Bu da
Aldı mı gidiyordu, alıp başını gidiyordu. Şey.
لا لا وقعت على عشان محمد.
Gördü kuşları.
يموت على الترشي.
Aa,
Ya heyecan yapma, girersin abi.
Öyle değil.
kızmış ama.
Ya çok. Erkek kuş kızınca oynuyorsa daha iyidir.
Fark etmiyor yavru yumurta görmüyor. Yumurta da gördü yani hiç fark etmiyor.
Nereden gireceği belli de olmadığı için bak açıldı biraz.
Pikelidir kuş ha. Böyle bak.
Senin o az önce uçurduğun sarı gibi.
Aha.
Hızlı uçuyor, istediği anda giriyor. Sen izlemedin o sarıyı. Ben takip ettim uçuşunu. Arkadaşlar kuş dar uçmuyor. Ama istediği dakikada da kapatıp gelebilen bir hayvan. Çok kızmış. Çok kanadını açıyor. Bak Murat, kıvrılıp girebilir ha.
Dur girdi Salih abi.
Tamam oturun da zaten.
Dur ben çekeyim bir seferini çekeyim onu. O daralttı biliyor musun, girecek.
Neyse ben yiyeyim de kuş bir şeye geldim.
Sen ye ye. Ben sırf fişeğini kaçırmayayım diye yemek.
İlk fişek yani şey olur, ondan sonrasında bu daha güzel oluyor. İlk başta son baş aynı Mehmet. Allah'ın izniyle.
Baksana Murat ne kadar hızlı geliyor.
Oradan da giriyor.
Giriyor mu burada?
Aha. Sıkıştırmak saatli bu sefer.
Hadi, hadi şimdi oradan dön.
O da bırakmaz. Başlatmadan. Hadi.
Oradan giriyor ha.
Ha. Şimdi.
Evet.
Az durun bir iki dakika oldu kuş be.
İşte girişi çok sertmiş bunun ya. Yakalayamayız diye.
Bir de üç günden beri şu ya.
Hı hı.
Bunun da acısı var. Ama fark etmez. Bir hafta oturtup aynı yani. Şey yok.
Sanki bu sefer girecek. Çok dövülüyor ya. Şimdi. Aferin lan, güzel geldin de gel lan.
Şimdi ya bak. Haydi alçaldı o.
Çok güzel kıvırıyor kendini. Nereden gidip nereden gittiğini <laughs> bilemiyorsun.
Buradan buradan giriyor ya da buradan giriyor.
Bak nasıl gitti oradan. Ben dedim oradan döndü. Orada orada Salih abi geziyor. Baksana nasıl hızlı geliyor Murat.
Rüzgar da var.
Ha, rüzgar var. Hadi lan. Kıvırtıyor kendini ama. Yine o tarafa gitti bak. Böyle giriyor gözüküyor. Ama şimdi bak şimdi oradan çıkacak.
Her baş yaptığında hafif uzaklaşıyor. Fazla uzaklaşmıyor. İlk başı yaparsa baş yaptım mı uzaklaşıp geri geliyor, direkt oynuyor.
Bak bak gördün mü? Hı, dur çek. Girdi.
Rüzgar da tutturam he.
Heh, orada vurdu tabanı bak.
Rüzgar tutturamadı ya.
Tabanı çaktı orada bak. Bak görüyor musun? Vallahi Salih abi hiçbir şey görmüyorum. Çekiyorum bir şey ama
Rüzgar da ya.
rüzgar da bırak ama çok tersine geldi. Tam orada şeyi yaptı, sinirlendi.
Giremedi hayvan, sinirlendi.
Evet.
Neyse ama bak taklası bu. Ha Murat?
Bir rüzgar. Sen bırak arabayı, akşam gel. Onun işi uzun. Filiko'da atacağız. Ha, sen para ver. Biraz oraya malzeme alsın. Tamam ben geldim.
Kas
Hah, iyi.
Aferin.
Bırakmıyor lan. Mulo.
Aferin.
Nasıl?
İyi kuş beslenir. Rüzgarsız havada bu kuş başka oluyor.
Rüzgar bırak.
Nur girecek galiba.
Doldurduk ya.
Hı.
sekizden süper gidiyor. Kaka kafayı yukarı kaldırıyor ha. Kafayı yukarı kaldırıp güzel yükleniyor.
Yok sarı da güzel ya.
Ha.
Ama daha idmansız.
Ya bu işte ha ha.
Haydi lan.
Girmek istiyor işte.
Moya dışarı.
Hadi lan.
Bir erkek evine kişi eksik etmekten sakın sakın.
Dur. Hadi. Bak geliyor. Hadi gel gir. Belli olmuyor sen.
Ben kuşu beğendim valla. Fazla fazla kuşlar sanki.
Bak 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 gördün mü nasıl eğildi? Bak bak bak.
Öyle geçin.
Geldi geldi geldi.
Aferin. Sıçtı hayvan ha, karnı tok.
Aferin. Aferin.
Karnı tok.
Karın tok.
Vallahi Murat'ı yakalayamadık bu sefer.
İshal de kuş ishal.
Yakalayamadık bu sefer.
Vallahi inişe geldi bak.
Aynen ishal.
İnişe geldi.
İshal bu kuş. Ha.
İshal kuş. İndi kuş.
İnsin ya.
İshal. Bir daha vurursa gider kayarsa.
Yes.
Kafaya taktı iyice.
Yok kayacak. Kayar.
Yok inecek.
O kayar gider o kuş.
Kafaya taktı iyice.
Kaydı. Bir daha dönse şey yapsa iner.
Murat biliyor bu iş. Murat birdir.
İyisi de böyle ha Murat.
Ya boş inen kuşu ne yapalım Süleyman şey Allah aşkına.
<laughs>
Ya. Bir de artık onlarla mı uğraşacağız? Millet yemiş kafayı. Biz onlarla mı uğraşacağız?
Aferin, aferin Murat. <laughs>
Evet. Kuş baş yapmasın, boş değmesin. Onu kaldırır atarsın. Ha kuş gerçekten böyle efsane oynar. kırk elli baş yapar. İt gibi. Arası takla.
Aha girdi.
Aferin.
Vallahi yakaladım.
Rüzgar bırak.
Salamıyor kendini rüzgarda.
Rüzgar bırakmıyor musun?
Dur inecek artık.
Geliştirdi yani tamam.
Bir, üç, dört, beş.
Aferin. En iyi kuş bu. Yerine gelip teslim et.
Aynen. Bu kuşu Salih abi üç, üç, üç gündür uçurmadığı için biraz hamlamış. Ama yine rüzgar da var bakın.
Gel bir yerine indi kuş.
Harbiden de rüzgar çok Murat yükseldi.
Çok ben sana söyleyeyim.
Baksana. Bir de bu kuş tüyde Salih abi.
Evet, daha tam dizmemiş.
Baksana Murat kuşa. Tüyde.
Hasta büyük.
Bak en büyük Salih abinin en büyük erkeği bu. Sana dedik ya on yaşında. Bunun dedesiydi değil mi abi?
Evet.
Bu yirmi dört takla yirmi beş taklayla gidiyor. Ama bunun gibi değildi. Bu girdi mi fırlıyordu.
Bu da, bu da ya rüzgarlı olmadı ya.
Ya kuş hasta
Rüzgarlı olmadı.
Rüzgar olmadı.
hasta hasta. Tüyüne görmüyorum.
Bir de ishal de var.
Tüyleri hep hasta çıkmış kuşun. İshal hayvan.
Evet. Murat'la beraber geldik. Orada röportaj yaptık.
Evet.
Dur şu Salih abinin kuşlarını çekeyim. Bu çıplak mı Salih abi?
Çıplak olmazsa olmazı ya.
Çıplak evet.
Salih abi sever çıplakları. Biliyorsun değil mi sana da vermiş bir tane miski.
Çıplak mı?
Ee,
Çıplak üstte. Hayır, üstte de çıplak.
Ha, bu senin çakmaklar galiba.
Evet.
En büyük çakmaklar hangisi abi, bu mu?
O, o, orası da o gibi.
Büyüğü ne yaptın?
Büyü, o, o çünkü geçen sene uçurdum kuşlar. Büyü öldü, çocuklar yavruları var.
O şeyde dükkanda uçurdu.
Ha, yavruları var.
festivale uçak.
Bak bir tane yavrusu orada.
Ama
Bir tane de iki üç tane de orada var. Bu da yavrusu.
bu beyaz.
Yok, beyaz bizim beyazlardandır.
Burada da kızıllardan var.
Yok, bu şey kuşun annesi babası. Ben طلع من
Bu şeyi olan mı?
Ha, bunun babası bu işte. Annesi de bu.
Ha.
Uçurduğunu.
He.
Bu şimdi inen kuşun.
Evet.
Annesi kızıl değil mi?
Evet.
Annesi kızıl ama niye böyle kipsiz yap, yap zayıf bırakmış?
Yumurtası var. Vallahi yumurtası var. Sen yumurtlayamadım Mehmet ya.
Yumurtlayamadı mı?
Ha öyle görünüyor.
O yumurta dönmesin.
Şimdi yağ koydum bilmiyorum ki.
Murat gelip baksana şunun yumurtasını dönmüşse düzelt onu.
Ver bakalım.
Onlar böyle ölüyor kuşlar.
Ölürsün.
Evet arkadaşlar. Şu koyu mavi bunun dedesi uçanının. Ben bunu izledim. Çok iyiydi. Burada da yavrular var Salih abi değil mi?
Tamam. Erkek biniyor biniyor ona şimdi. Ya
Bir hasret değil yumurtlamayı.
Evet.
Dönmüş mü?
Yok.
Dönmüş değil.
Vallahi onu şey yap.
Yani
Hayır, çatısı çok açık.
Onu onu bırak toplasın kuş.
Dinlenmeye he. Çok erkek çok yüklenmiş.
Ben de onu diyecektim sana. Bir de taş maş yesin o kuş.
Tabii abi mineral eksikliği de var hayvanın biraz.
Şeyden o eczaneden şey alsan abi.
ne?
O ne diyorlar ona? Kalsiyum.
Kalsın.
Salih abi.
Ha, bir tane sularına koy.
Buraya var ya abi, şuraya bir çıta çeksen, şuraya o mıcır kum var ya.
Var mı şey koyuyorum.
O iyi. Komple yapacağım buraya.
Onun kızını takayım ona.
Değil mi Metin abi?
Ha.
Tabii genç bir dişi tak, ona çok yüklenmiş.
Onun kızı işte.
He, çok yüklenmiş. Çok kızını kızını mı takacaksın?
Ee, o erkeğin kardeşi yok bu değil.
İyi sen biliyorsun. Salih abi o siyah neyci abi?
Tam siyah.
O siyah.
Yavrumdur.
Neylerden?
Benim siyahımdır.
Onda da siyah var Murat.
Aa, vallahi biliyorum.
Benim siyahım nerede?
İçeride.
Ha burada.
Bunların çoğu markalı arkadaşlar. Salih abi de marka takıyor.
Tabii.
Ben takmayı sevmiyorum ya. Eskiden takıyordum.
Bunu da arasında kaç yapacağım.
Bu niye böyle? Şunlar da, bak gel bak tepeli siyah da var Murat.
Evet.
Tepeli perçinli.
Evet.
Yok o şey e, kendi kuşların içindeyim ben.
O, evet.
Bu.
Evet, benim değil.
Çıplak bak çıplak.
Benden değil.
Hı?
Çıplak bak çıplak.
Çıplak var onda ya. Burada da var mı abi? Çekeyim hepsini.
Kuşlar içine sokayım. Hı, geçen oradaki saat.
Bu da mavilerden.
Çekmiyor.
He.
Çek. Kuyruk yok kuyruk.
Kuyruğun yanı yok.
He, kuyrukları yok.
En zor şeyi de uçurmuşsun abi.
Aynen öyle. Daha yeni yeni çıktı.
Kuyruğu kötü bunun.
Bir de yeni toptan çıktı. iki yüz sıfır olmadı.
He.
Ama o yan kuyruklarını beklemen lazım.
İşte onu bekliyoruz.
Yükleniyor. Bak bu güzel çalıştırıyor kendini.
Uçurayım bir tane daha bunda yok.
He?
Uçurayım gerek.
Yok lo böylesi.
Ya bu uçuyor işte. Böyle bırak da insan.
İyice geliyor mu şey?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu da mavi.
Bu kuşla uğraş.
Tamam.
Bu kuşla bak dönüşü.
Bak mavi de mavi de güzel.
Bak bu kuşun dönüşünü görüyor musun?
Bu kuyruğunu tamamlasın Murat.
Bu onu demiyorum.
Bu yeni yeni başlamış.
Tamam anladım anladım.
Erkekler onun kardeşidir.
Bunları çekeyim. Bunlar yeni yeni başlayan Salih abinin mavileri.
Yeni toptan çıkıyor işte. İkinci kanat.
Kuyrukları bak. Kuyrukları eksik.
Yok bu erkektir.
Ha.
Bu erkek.
Görüyor musun Murat?
Koysanız.
Kuyrukları. Murat dişiyi mi beğendin sen maviyi?
Mavi dişiyi beğendim.
Bir daha geldiğimde Salih abiye diyeceğim ki ilk dişiyi uçur.
Evet.
Beraber geleceğiz, izleyeceğiz.
Şahin korkusu var onda. Şahin korkusunu bir attırsın.
Ha, bir korkusunu da attırsın.
Ya, hani uçurduğun erkekten nazaran dişiyi daha çok beğendim.
Değil mi? Ben de çok beğendim.
Sistemli dönüyor.
Sistemli.
Sistemli dönüyor. Ya yürümesi çok güzel.
Erkek de hasta ama. Sen baktın.
Erkek rahatsız, tüyü müyü hep hasta.
Değil mi?
O kuş uçar mı ya?
Evet.
Uçmaz ki kuş.
Ya Salih abi ben gör, yo yo videolarda gördüm ya.
İshal olmuş kuş. Ya bizim atımıza kaldırdı da hasta yani o kuş.
Neyse bir daha geldiğimizde mavi uçuracağız.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle, aynen öyle.
İyi arkadaşlar, görüşmek üzere. Salih abi. Abi teşekkür ederiz sana kuş uçurduğun için.
Şey değil her zaman.
Bak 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 ikisi de tuttular.
Bak dişi görüyor musun dişi?
Ya dişi vallahi güzel <laughs> tutuyor. Bir de rüzgar ha. Görüşürüz abi, Allah razı olsun. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.